Çocuk iyi misin?
Çocuk değilim ben, Şehzade Mustafa'yım. Bırak beni, babama gideceğim ben.
Olmaz. Yalnız gitmek yasak.
Valide Sultan'a bir şey söyleyecek, derdimi anlatacak durumum yok ki. Bak gördün. Onun emrini yok sayıp bir hamlede çıkarttı o Rus köleyi. Hürrem'miş. Adı batsın.
Hürrem mi senin adın?
Evet, Hürrem. Sultan Süleyman verdi adım.
Babam mı? Onu tanıdın mı?
Çok tanıdım. Hadi gel.
Mustafa buraya gel çabuk. Bırak o kadını. Ne yapıyorsun sen? Bırak oğlumu.
O düştü, ben yardım yaptım.
Bu yüzük benim. Nasıl takarsın? Ver onu bana hırsız.
Sultan hediye verdi. Vermem.
Vereceksin. Ver.
Sultanım yapmayın.
Vereceksin hırsız. Hırsız! Her şeyimi çaldım ben.
Sakin olun, yapmayın.
Hırsız!
Yardım edin! Koşun! Çabuk! Hekim kadına haber verin, çabuk!
Hürrem, Hürrem gel. Gel. Neler olmuş? Ortalık karışmış. Ne yaptın?
Ben yapmadı. Bunu gördü bak. Sultan Süleyman verdi bana. Pat düş.
Zümrüt yüzük. Hünkârımızın yaptığı yüzük.
Elmas, zümrüt, çok büyük. Versene bir kere takayım.
Benim. Vermem yasak.
Aşağıda şerbet dağıtılıyor. Gel inelim.
İnelim.
Hürrem. Afiyet olsun Hürrem. İç iç. İçin ferahlar, iyi gelir. Yarasın. Şehzade şerbeti bu.
Mustafa şerbeti.
Hünkârımızın hasekisi Mahidevran gebe. Anladın mı?
İnşallah ölsün.
Günah deme.
Bana günah, sana ne?
Al iç. Ateşin sönsün. Yandın, kül oldun. Ateşin sarayın bacasından çıkıyor.
Öldüreceğim seni! Sürdüreceğim bu saraydan!
Hürrem sakın bir şey yapma bak, yasak, ceza var.
Ceza yok, ölecek!
Hürrem bırak, bırak, bırak Ayşe bırak. Bak kalfa gelecek, bırak.
Nigar Kalfa, bu ne rezillik? Bu mu verdiğin ders? Bunu mu bellediler utanmaz arlanmazlar?
Ben de şaşırdım kaldım ortalarında. Durmuyorlar. Sümbül Ağa da yok ortalıkta. Tamamen boşta kaldılar.
Anlatma bana Kalfa. Sen de suçlusun. İkiniz de odanıza.
Kızlar koşun, altın saçıyorlar.
Hürrem. Sen gözde cariyesin. Yakışmıyor bu haller. Duyulursa fena olur. Şimdi çeneni kapa ve kaybol buradan.
Hürrem, ne bu hazırlık?
Sultan bekler.
Beklemez Hürrem. Bu gece hele hiç beklemez.
Sus Ayşe.
Sus.
Nereye? Buraya böyle habersiz giremezsiniz. Çabuk geri dönün.
Sultan bekler.
Ben sana git dediğim zaman gideceksin. Gel dediğim zaman geleceksin.
Anladın mı Hürrem Hatun? Şimdi git.
Sen kim? Ben Sultan Süleyman bekler.
Hürrem gel. Has odabaşı hayır diyorsa vardır bir hikmet.
Hayır, gelmem.
Nigar Kalfa! Çabuk götür bu divaneyi buradan.
Hürrem gel.
Hünkârım haremiyle meşgul. Çabuk uzaklaşın buradan hadi.
Bak, bugün olanlara dikkat et. Sen gözdesin. Gözde olarak da davran. Seni kavgaya çekmeye uğraşacaklar. Hata yapmanı isteyecekler. Onlara bulaşma. Bu deli dolu halinde düzelt. Öyle herkesle de kavga etme. İbrahim'le bile kavga ediyorsun. Bak o diğerlerine benzemez. Sonun kötü olur. Onunla iyi geçin. Ne söylerse dinle. Mahidevran'la da uğraşma. Çocuk doğuran, şehzade yapan kazanır. Kural bu. Sen bin yılın düzeniyle cenge tutuşma.
Sen diyor aptal ol yani.
Evet, aptal oynasan ölür müsün?
Ölürüm.
Bak şimdi, sessizce odana gir. Sana laf atan olursa hiç cevap vermeden yat uyu. Yarın ola hayrola. Hadi.
Kederimi kimseye söylemeyeceğim. Paylaşmayacağım. Derdimi derin kuyulara bağıracağım. Denize dökeceğim. Dalga alıp götürecek. Canımı yakan her şeye kahkaha ile cevap vereceğim. Gözyaşımı sadece ailem için akıtacağım. Ben Alexandra La Rosa. Bu köle kızdan bir hanımefendi yaratıp kadere karşı koyacağım. Ben Hürrem Sultan olacağım. Hayırlı sabahlar. Dilinizi mi yediniz?
Hürrem, gel. Boş ver. Karnını doyur. Bakma sen onlara.
Altınları aldılar, beni sattılar.
Aleksandra! Kim bu Rus cariyenin hocası? Ona biraz hürmet ve terbiye dersi versin.
Aşk.
Alim olmaya mı karar verdin? Ders bitti.
Çok öğrenmem lazım. Sultana çok anlatacak şey olsun. Aklım dolsun. Beni tek o dinliyor, gülüyor. Kızlar küs bana.
Tabii ki küs olurlar. Onlarla iyi geçinmek değil ki derdin. Hep kavga. Olmaz böyle Hürrem. Kapının önüne koyar Valide Sultan. Bir ihtiyar ağaya verirler, gidersin saraydan.
Yardım bana.
Ben seni kurtaramam. Sümbül. Sümbül Ağa'ya daya sırtını. Haremin her sırrı ondadır. Git şimdi onun gönlünü al. Biraz hediye, bahşiş.
Bahşiş?
Bahşiş.
Ha. Bahşiş? Süklüm ağa, aman Sümbül Ağa burada mı?
Yok, derdin neyse bana söyle.
Yok, Sümbül Ağa lazım.
Bekle hele.
Sümbül Ağa yardım et.
Bir şey mi oldu Hürrem Hatun?
Baş baş konuş ikimiz.
Söyle.
Sen yardım et, bende çok altın var.
Ne dedin anlamadım.
Ben sana çok altın verir, sultan bana verdi, ben sana veririm.
Bana ne senin altınından? Ne diyorsun Hürrem Hatun? Sen asıl karın ağrın ne onu söyle.
Benim karnım ağrımıyor, ben iyi.
Yani diyorum ki derdin ne? Ne istiyorsun? Kafanın içinde neler var?
Sultan Süleyman benim olsun. Beni sultan yapsın. Ben sultan, sen prens olursun.
Zor. Çok zor. Olmaz.
Olur. Olur Süklüm Ağa.
Ya saburu ya rahim. Daha sümbül demekten acizsin. Bir de sultan olma hayali görüyorsun. Sümbül Ağa.
Sümbül Ağa. Sümbül Ağa. Oldu mu? Bahşiş, ha? Bahşiş.
Vay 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 vay. Ne tez öğrenmişsin bahşişi altını. Olmaz Hürrem Hatun. Bahşişle olmaz. Bir defa sana şartlarım var.
Şart ne?
Benim sözümden çıkmayacaksın. Ben ne dersem onu yapacaksın. Anladın mı?
Anladım.
Evvela Müslüman olacaksın. Hemen. Gavur kadından sultan olmaz.
Yok. Yok. Yüzük yok. Yok nerede? Aa, ne bağırıyorsun susana. Aldınız. Verin yüzüğü. Sen aldın.
İftira atma, paralarım seni ha. Yok bende.
Nerede?
Yok bende yüzük.
Bırak. Ne diyorsun sen?
Kesin sesinizi. Ne bu gürültü?
Sultan Süleyman'ın yüzü çaldı.
Yalan söylüyor Nigar Kalfa. Bu arsızı öldüreceğim.
Hepiniz hamamdan çıkın. Çabuk!
Çabuk çıkmayın buradan. Yüzük arayın. Yüzük yok. Çıkmak çıkmak yasak.
Hepiniz kalkın yataklarınızdan aşağıya taşla inin çabuk siz de sallanmayın hadi. Hadi çabuk. Gelin gelin hadi düz sıra.
Şşş, susun, dinleyin.
Bu akşam bir yüzük kayboldu hamamda. Gören bulan olursa hemen getirip bana teslim edecek.
Kimin yüzüğü?
Hürrem Hatun'un yüzüğü. Sultan Süleyman'ın hediyesi. Çok mühim. Bu hırsızlık vakası bu haremi zehirler. Tez zamanda çıksın ortaya inşallah. Şimdi görevliler arama yapacaklar. Didik didik edecekler her yeri. Anladınız mı?
Sizler odaları dip köşe arayın. Kalfalar da hatunların üzerine arayacak. Haydi başla.
Buldu yüzük.
Her yer arandı. Yok Hürrem Hatun. Yok.
Beni dinleyin. Rezil olmadan alan kimse avludaki taşın arkasına bıraksın. Gün doğmadan kapansın bu ayıp. Yarın çok geç olacak. İyi düşünün. Yoksa cezalar gelecek. Sürgünler gelecek.
Hürrem.
Ben biliyorum. O aldı yüzük.
Kim aldı?
Mahidevran aldı.
Hadi kızlar.
Sultan Süleyman Han Hazretleri! Destur!
Hadi kızlar. Gidiyoruz çabuk.
Yüzüğü soracaksan yok ortada. Kuş olup uçmuş sanki.
Sultan akşam yüzük sorar. Bende yok. Kuş oldu derim.
Sıraya girin. Arayın yatakları.
Bu yatak kimin? Bu yüzük senin yatağından çıktı.
Vallahi billahi ben çalmadım. Ben çalmadım. Yemin ediyorum ben çalmadım. İftira, yalan. Ben çalmadım. Bırakın ya, bırakın. Bırakın, ben çalmadım. Bırakın.
Tak şu yüzüğü parmağına. Bir daha da ölene kadar çıkarma.
O suçsuz. Mahidevran aldı. Kurban buldular. Şşt. Sus. Duyacaklar. Sultan Süleyman bekle.